Sevgili dostlar merhaba. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu, madem kukla bir cumhurbaşkanı, yetkisiz bir cumhurbaşkanı arıyorsunuz, bu kavga neden? Videolarımızı devamının gelmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve sosyal mecralarda paylaşmayı unutmayın diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, biliyorsunuz 11. Altılı Masa toplantısı yapıldı. Sonuç, Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı adayı olamaz. Halbuki düne kadar olsun, sandıkta boyunun ölçüsünü alsın, millet kararı versin falan diyorlardı. Şimdi başladılar, bu hukuki olaya girmeyeceğim. Geçen bir hukukçu bir arkadaş aradı, hukuk konusunda konuşmak için hukuk fakültesi mezunu olmak gerekiyormuş. O zaman hiç bu konuda konuşmayalım biz. Çünkü bizim bir vatandaş olduğumuzu herhalde bilmiyor arkadaşımız. Biz vatandaşız kardeşim, istediğimiz konuda istediğimiz şeyi konuşuruz. Düşüncelerimizi anayasamıza dayanarak istediğimiz gibi ifade ederiz. Kimseye hakaret etmediğimiz sürece. Bunun da altını çizerek bir söyleyeyim ben. Hukukçular bunun yeni bir anayasa olduğunu, yeni bir anayasa olduğu için de tekrar ikinci defa seçilmiş kabul edeceğini ve seçimlere katılabileceğini söylüyor ki ben de o kanaattayım. Hatta ben bu iki dönem hadisesinin de çok saçma sapan olduğunu düşünüyorum. Kardeşim eskiden de o mecliste seçiliyordu, milletvekilleri seçiyordu. Hani bu genel başkanların seçtiği milletvekiller var ya, onlar seçiyordu bu cumhurbaşkanını. O zaman iki dönem hadisesi veya 7 yıl hadisesi mantıklı bir hadise olarak görülebilirdi. Fakat şimdi biz seçiyoruz ya. Sana ne kardeşim, ben memnunsam vatandaş olarak. Tabii herkesi ben derken sadece kendimi kastetmiyorum. Vatandaş olarak memnunsa ölene kadar seçerim, size ne ya? İşin özü bu değil mi? Ben yönetiminden memnunsam niye doğru düzgün bu memleketi yöneten bir adam bulduysam bırakayım onu da? Ölene kadar Cumhurbaşkanı seçerim ya. Beceremiyorsa da bırak ilk dönemini bile tamamlatmam. Bu gezi olaylarındaki gibi değil ama sokağa çıkar, medeni bir şekilde eylem yapar, tepkimi gösterir, protestomu yaparım. O da orada rahat oturamaz ve birinci dönemini bile tamamlayamadan gider. Dediğim gibi altını çizerek söylüyorum. Gezi olaylarındaki gibi vandallıklardan falan bahsetmiyorum. Adam gibi normal protestodan bahsediyorum. Şimdi ben vatandaş olarak seçeceğim. Ama iki dönem seçmek zorundaymışım. Sana ne kardeşim? Getir bakalım koy sandığı önüme. Ben kaç dönem seçeceğime ben karar veririm ya. Böyle bir şey mi var?
Gelelim ana konumuza. Şimdi bu altılı masa 11. defa bir araya toplandılar. Bazı kaynaklara göre 66 kere, bazılarına göre de 70'in üstünde bunlar bir araya gelmişler. Alt kademenin çalışmalarını bu genel merkezlerin, genel başkan yardımcılarının veya oluşturdukları komisyonların çalışmaları hariç. Sonuç, herkes bir cumhurbaşkanı adayı beklerken ki ben beklemiyordum. Onu ayrıca belirteyim. Daha önce de belirttim. Bu masadan en az iki aday çıkacağını düşünüyorum. Daha doğrusu bu masanın en az iki aday göstereceğini düşünüyorum. Masanın içinden çıkmayabilir. Bunlar çıktılar. Cumhurbaşkanı adayı olamaz. Kendi işlerine bakıyorsunuz. İşte en son Cihan Paçacı görevlerinden istifa etti İYİ Parti'de. Daha önce Yavuz Ağıralioğlu'nu kızağa çektiler. Koray Aydın'ı kızağa çektiler. Başkaca da var. İşte partiden istifa edenler, İYİ Parti'den istifa edenler var. İşte ülkücülüğümüzü MHP'de yaşayamıyoruz deyip gidenler vardı. Yörük Ali Paşalar vardı, Yusuf Halaçoğulları vardı, başkaları da vardı. Baktılar ki <laughs> kazınaya öyle değil orada. Onlar erkenden istifa ettiler, ayrıldılar, partiden de ayrıldılar ama diğerleri içeride mücadele ediyorlar. Gördüğümüz kadarıyla. Orada bir karışıklık var. Kendi işlerinde bir kavga var. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bakıyorsunuz. Ekrem İmamoğlu adaymış gibi il il dolaşıyor. İstanbul'u ara sıra uğruyor. Umrelerden fotoğraf veriyor. Cuma namazına gittiğinin reklamını yapıyor panolarda falan. Halkla buluşmalar yapıyor. Bütün konuşmalar Türkiye siyasetine yönelik. İstanbul'da ne olmuş, ne bitmiş, otobüs çalışıyor mu, metro çalışıyor mu haberi yok. Kendi işlerinde bir kavga var. İşte Kılıçdaroğlu bir açıklama yapıyor. Bolu Belediye Başkanı oradan başka bir şey söylüyor falan. Kendi işlerinde bir kavga var. İşte Babacan ben en iyi ben yaparım diyor. Bu yeterlilik bende var diyor. Şey çıkıyor. Neydi o? Küçük enişte diyesim geliyor hep. Davutoğlu çıkıyor. Diyor ki işte ben eski başbakanım, yeterliyim. Karamollaoğlu başka bir şey söylüyor. Demokrat Parti başka bir şey söylüyor falan. El yükseltmeye çalışıyor o küçük partiler. İşte grup kurabilir miyiz? Bu durumdan faydalanıp da işte bir grup kuracak bir şeyler elde edebilir miyizin derdindeler. Meclise nasıl girerizin derdindeler. Vatandaşın derdiyle pek dertlenen yok. Fakat diğerleri diyorlar ki biz 6 genel başkan imza atacak her karara. Cumhurbaşkanının bir yetkisi olmayacak. Anayasaya aykırı bu bir kere. Hukukçu arkadaşım kusura bakma da bu kadarını bilelim yani. Anayasaya aykırı bu. Cumhurbaşkanının çünkü yetkileri var. Yetkilerini kullanacak.
Biz diyor imza atacağız. Biz imza atarsak bürokratı değiştirecek. Biz imza atarsak bilmem ne olacak falan. Peki o zaman bu kukla olabilmek için bildiğin kukla olacak. Yani bir zamanlar Özal söylemiş, ben Çankaya noteri miyim demişti, hatırlar mısınız Cumhurbaşkanı iken? Bildiğim bir bu defa Beştepe noteri olacak yani. Bunun için kavga var. Peki niye bu kavga? Hiç düşündünüz mü? Madem yetkisi olmayacak, madem hiçbir etkinliği olmayacak, o zaman neden bu kadar hırs? Kılıçdaroğlu ikide bir neden veryansın ediyor? Almanyalardan apar topar dönüyor. Ne bileyim o Çağlayan Adliyesi'nin önünde miydi neydi o, oralarda gösteriler falan yapılıyor. Hiç düşündünüz mü bunu? Ben düşündüm. Birincisi, bu aslında parti içinde genel başkanlık mücadelesi. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nde, İYİ Parti'de bir genel başkanlık mücadelesi var. Onun haricinde eğer seçim alınabilir ise, bu Millet İttifakı denen ittifak alabilirler ise HDP destekli bir şekilde, ki ben inancım odur ki ilk turda Recep Tayyip Erdoğan bu zamana kadar almadığı kadar oy alarak tekrar ilk turda seçilecektir. Bu benim şahsi görüşüm, katılırsınız, katılmazsınız. Fakat ola ki oldu. O zaman ne olacak? O zaman anayasa değiştirebilmek için, yanlış hatırlamıyorsam 370 pardon referanduma götürebilmek için meclisin 3'teki çoğunluğunun oyunu alabilmek lazım. Yok. Yani görünen o. İşte koyun üstlerine bunların 50'şer milletvekili falan aldıklarını. Yok kardeşim, yetmiyor. Yetmiyor. Dolayısıyla da bu seçilen Cumhurbaşkanı eğer bunlardan seçilir ise, daha ortada bir aday da yok ha. Aday yok ama kazanacaklarını iddia ediyorlar. Seçilir ise bu 5 yıl böyle gidecek. 5 yılda yetkisi olan bir adam olacak. Ve yetkiler de kullanılacak. Cumhurbaşkanı yetkilerini adam vatandaşın %50 artı bir oyunu alır ise, bu arada %51 değil, %50 artı bir oy alır ise, niye tutsun da bunlara versin ki o yetkiyi? Binde bir oyu olan Babacan'dan niye olur alsın? Veya Davutoğlu'ndan veya Gültekin Uysal'dan. %1 bile oy olmayan Temel Karamollaoğlu'ndan neden alsın? Sizin hiç aklınıza yatıyor mu? Mantığınıza yatıyor mu? Yani burada HDP'de destek verip olacak, HDP'den de talimat alacak. HDP'nin de olur olacak. Mecbur. Artık gizli mi yaparlar anlaşmayı? Babacan biz açık açık görüşüyoruz dedi. Yiğitlik sergiledi mi? Görüyoruz CHP Genel Merkezi'ne gidip geliyorlar, görüşüyorlar falan ama biraz milli tepkiler oluşunca örtülü gitmeye başladılar biraz. Nasıl olacak bu iş?
Sizin hiç aklınıza yatıyor mu? Ben hepinize soruyorum. Bütün herkese. İster Cumhur İttifakı'na inanın, ister Millet İttifakı'na inanın. İsterseniz ikisine de inanmayın. Hiç aklınız alıyor mu? Bu nasıl bir keşmekeş olur? Mesela Suriye tezkeresi olacak. CHP hayır diyecek, İYİ Parti evet diyecek. Nasıl olacak bu iş? Sonra CHP çıkacak, vatan haini bunlar diyecek. Hatırlarsanız söyledi, yuttular o lafı. Demedi mi Kılıçdaroğlu bu tezkereye oy verenler, evet oyu verenler vatan hainidir demedi mi? Dedi. Yutmadı mı bunlar? Yuttular. Bir insan vatan haini suçlamasını nasıl kabul eder, nasıl yutar yani? Hem de kurumsal olarak. Şahsi olarak sen yutarsan yut. Ama bir sürü insan var sana inanan. Ve hepsi de milliyetçi olduğunu söylüyorlar. Ama yutuyor. Bu koltuk ne menem bir şeymiş ya. Ben tabii basit bir yönetim kurulu üyeliği, başkan yardımcılığıydı bizimki. İlk dönemim bitti. Ben dedim ki herkesin içerisinde 30-40 kişi vardı rahat. Şahitlidir bunlar. Ben bundan sonra olacak hiçbir yönetimin içerisinde olmak istemiyorum dedim. Bana demişlerdi ki mesela, ya siyaseten yok olursun. Ben de demiştim kardeşim siyaset yapmak için sadece yönetim kurulu üyesi olmak gerekmiyor. İnsan dışarıda da siyaset yapabilir. Ya bu koltuk ne menem bir şey arkadaş ya. Susuyorsun, bütün değerlerinden vazgeçiyorsun falan. LGBT'ye ses çıkaramıyor Karamollaoğlu ya. Gerçekten çıkaramıyor ya. Bir tek açıklamasını duydunuz mu? Ne bileyim İstanbul Sözleşmesi ile ilgili bir tek duydunuz mu arkadaşlar? Ez cümle dostlar. Yetkisiz bir cumhurbaşkanı olacak, biz yöneteceğiz diyorlar. Yani biz kuklacıyız, o da kukla olacak demeye getiriyorlar. İşin özü bu. Yani bunu hiç kıvırmanın bir manası yok. Kukla olmak için de kavga var. Böyle bir şey var mı arkadaş? Hepinizi elinizi vicdanınıza koymaya davet ediyorum. Lütfen bir düşünün. Evet, kumarı seviyor olabilir bazı insanlar. Gidin kendi paranızla oynayacaksanız oynayın kardeşim, bizi ilgilendirmez. Ama memleketin geleceğiyle ilgili kumarda oynanmaz. Ez cümle kukla olmaya gerek yok. Kalın sağlıcakla.